Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi köy evimizin önünde köyümüzde 60 metrekarelik bir tane seram var. Seramın içinde domates, biber fideleri var. Şimdi domates, biber fidelerimde satı ilaç olarak hiç ilaç kullanmıyorum. 2 yıldır öğrendim bu işi. Şu anda elimde ısırgan otundan azot gübresine dönüştürülmüş bir ilacım var. Şimdi bu ilaç o kadar güzel ki hem mantar hastalığı olmuyor fidelerde. Böyle erime kuruma gibi şeyler olmuyor. Bu ısırgan otu azot gübresini hemen hemen köy yerlerde birçok yerlerde var. Bunu nasıl yapıyoruz ve nasıl kullanıyoruz? Yapabildiğim kadar, becerebildiğim kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle örneğin benim 100 litre büyüklüğünde bir tane ağzı kapaklı plastik mavi, çoğu yerlerde vardır bu. O kaptan bir tane kabın içerisine ısırgan otunu orakla biçiyorum. Varilin içini yerleştiriyorum. Üstünden bir ahşap tahta veya 5'e 10 ağaç gibi şeylerle sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra koyduğum ısırgan otunun üzerine iki parmak kapatacak şekilde suyla dolduruyorum. Ve bunu ahşap bir malzemeyle her gün karıştırıyorum değerli arkadaşlar. Ama gün geçtikçe bu kötü bir koku veriyor. Kötü koku derken böyle azot kokusu gibi. Ben maske kullandım yaparken. Bunu her gün karıştırarak 7-8 gün karıştırıyoruz değerli arkadaşlar. 7-8. günün sonunda bu azot gübresinin sadece kazıkları kalıyor. Yaprakları artık sıvılaşmış çürüme gibi bir hal alıyor. Daha sonra elimi eldiven giyiyorum. Kötü bir kokusu var. 2 tane maske takıyorum burnumu. Ve o kazıklardan suyunu sıvı haline gelen yerini süzüyorum. Süzdükten sonra değerli arkadaşlar ağzı azıcık hava alacak şekilde ağzını açık bırakıyorum.
Daha sonra 100 gram o ilaçtan, ısırgan otu azot gübresinden koyuyorum. 1 litre su. Yani bu 1'e 10. Eğer fazla koymayın değerli arkadaşlar. Ben ilk yaptığımda biraz suyunu az koymuşum. Domates fidelerinin çiçeklerini kuruttu. Yani yarı yarıya gibi, %50 %50 gibi karışım yapmıştım. Tekrar anlatmak istiyorum. 1'e 10 su koyacağız. Yani 1 litre ısırgan otu azot gübresi koyar isek 10 litre su koyacağız. Yani ben bunu az az kullandığım için burada 6-7 tane, 7-8 tane bir fidem var. Bu yetiyor, her kullanımda artıyor bile. 1'e 10 su koyduğumuz zaman, hatta seranın bazı köşelerde haşere, sinekler gibi farklı şeyler oluyor. Onları filan sıkıyorum. Onlar hemen uçuşup kaçıyor. Ama bazen domates fidelerimin yaprakları çok gür ise hafif yaprakları kaldırıp, yukarıya doğru kaldırıp altından bu ısırgan otu azot gübresine sıkıyorum. Tabii kullanırken sulandırdıktan sonra çok kötü koku oluşmuyor ama ham maddesi yapılık halde olan azot gübresi kötü bir koku veriyor. Ama bu doğal bir ilaç, hiçbir kimyasallığı, hiçbir katkısı yok. Bunun yanında bir de kekik suyu. Yani bizim tarlalarımızda filan var o kekikten. Yaban kekiği de olabilir. Onu da aynı şekilde bir kazana katıp 2,5-3 saat filan hiç durmadan kaynatıyoruz. O da suyun içine konarak suda kaynatıyoruz. Kazanımız soğuduktan sonra suyu süzüyoruz. Onun kullanımını da 1'e 10 yapıyorum. Kekik suyu da çok böyle basra gibi, erime gibi şeylere çok yararlı. Bu görmüş olduğunuz seramdaki domates fidelerinde hiç ilaç kullanmıyorum. Yani ne oldu? Organik domates yetiştirdik. Biraz sonra bunun uygularken göstereceğim değerli arkadaşlar. Bir de ben onda tecrübem yoktu. Bir arkadaşım uyardı beni. Domates fidelerini asarken beline bağladığım ipler, domates fidesi büyüdükçe ip orada sıkıyor.
Bunları yenileyeceğim. Sıkmayacak şekilde ayarlayacağım. Aslında bunların bir maşa mandalı varmış ama ondan bizde şu anda elimde yok. Evet değerli arkadaşlarım, biraz sonra uygulamasında görüşürüz. Evet, şimdi eski askılarımı söküp yeni buradan bir tane taktım. Önceki sıkan şu Hamide Hanım. Şimdi bu burada fide kalınlaştıkça, tabii ben bunu bağladığımda fide 30-40 santim ancaydı.
Ha, evet.
Şu anda 90 santime 1 metreye ulaştı.
Hmm.
Fideye zarar vermeden bunu kesiyor. Artık eski askı iptal.
He. Onu çözüp başka yerden mi kullanıyorsun?
Yedekli ya, önce değerini bağlayacağım şimdi.
He.
Bağladıktan sonra eski askıyı sökeceğim. Tabii direkt şu askıyı sökersem fide yatacak, yaprakları ve çiçekleri zarar görecek.
Evet.
Şimdi bu ipimi bağlayacağım. Astıktan sonra bu eski ipi sökeceğiz. Şimdi bunun en kalın yeri burası. Bunu buradan bağlıyorum. Ama sıkmıyorum hiç. Çok gevşek yapıyorum. Tabii ara ara budama yaptık. Bakım yaparken yine kontrol edeceğiz. Evet, bunu bol bağladım. Çünkü burada dal var.
Evet.
Daldan yukarıya geçemeyecek. Şimdi bu yeni askı.
Bu yanını doğru et istersen Ali. Ayrılacak ya ikisi. Heh, evet.
Evet doğru. Çift aşıyor bu.
Hı hı.
Şimdi bunu söküyorum. Eski askıyı.
Evet, şu boşa çıktı. Bu da aşağıdan fide küçükken bağladığımız.
Evet.
Evet, ta buraya sıkmış bak.
İz yapmış değil mi?
Tabii canım, orasını baya baya sıkıyor. Evet, bazı yeri
İçine mi kalmış?
içine bile dağılmış. Şimdi bunu buradan yavaşça söktüm.
İyi ki.
Fide rahatladı.
Evet.
Şimdi bazen fazla filizler var Hamide Hanım.
Evet.
Ben bunu ilaç atacağım. İlaç atmadan önce filizleri keseceğim. İlaçtan önce filizleri kesmemin amaç, fide oradan yara alıyor. Herhangi bir haşere, böcek, hastalık kapmasın diye önce bu ısırgan otu azot gübremizdi. Bu da hassas bir budama makası.
Makası.
Şimdi burada bir tane fide de filiz atmış. Bir tane de bunda atmış. Şimdi bak, bu buradan çatal yapacak. Çatal yaparsa eğer fidenin gücü azalacak. Şimdi ben bunu kesiyorum. Yaprak değil de filiz. Bir tane de şurada var filiz.
Evet.
Bak şu filiz, bu kesilecek. Kesilmesi gerekiyor. Çünkü fidenin gücünü bu alır. Şimdi bunları aldıktan sonra eğer toprağa değen domates veya çiçekten aşağıdaki yaprakları almamız gerekiyor.
Veya şöyle yaprak çok büyükse yaprağın ucunu, yani fidenin gücünü yukarıya gönderiyoruz. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz azot gübresi ilacı. Tabii bu azot gübresini fideye verdikten sonra kökünün dibini de verirsek beslemiş de oluyor aynı zamanda. Şimdi ben oraya geldiğimde orada bir göstereceğim Hamide Hanım. Şunu atalım, hem yakından görelim. Bunun hafif kahverengi gibi rengi var. Evet, doğal bir ilaç. Çok fazlası zarar etmez. Yaklaştırabilirsin Hamide Hanım şöyle. Ne renk aldı değil mi?
Evet.
Evet, kahverengi gibi yaprakların üzerinde görüyorsunuz. Bu şekilde ilacı verdim.
Tamam.
Şimdi tabii bu çok yapay bir ilaç olmadığı için çok uzun süre etkili değil bu. 3 gün filan.
3 gün mü gidiyor?
3 günde bir, 3 günde bunu sıkıyorum. Daha sonraki bir dahaki attığımı kekik suyunu yaptığımı biraz önce videoda yapılışını tarif ettim. Bir kez bundan, bir kez kekik suyundan veriyoruz. Tabii 1'e 10'u unutmayalım değerli takipçilerim. 1'e 10'dan fazla verdiğimiz zaman bu çiçekleri zarar veriyor. Gübreleme şeklinde keçilerimizin geçen sene önceki yıl koyduğumuz gübreler var. Eskimiş, biraz böyle kabarmış gübre, asidi gitmiş gübre. O gübrelerden veriyoruz. Ama azot gübresi zaten hem ilaç yerine hem gübre yerine geçiyor. Bu gördüğümüz fideler
Diplerinde atacaksın galiba.
ilaçsız. Yani bunu attım biraz önce. Dibini de 3 kez sıkabilirim. Bir tane fideyi bununla şöyle.
Ha, toprağına.
Toprağına.
Tamam.
Tam fidenin dibine.
Tamam.
Bu uygulama şekli böyle ama dibine şimdi ben fidenin kendisini attım ama kökünü atmayacağım. Sulayacağım gün.
Atacağım.
Yani bunu üçer kez sıkacağım fidelerin dibini. O gün sulayacağım. Sulayacağım gün atmam daha fide için. Onun tecrübesini edindik geçen sene. Şimdi gelelim salatalıklarımıza. Şimdi salatalıkları bu ilaçtan çok vermiyorum. Sadece kökünün dibine veriyorum. Ama yaprak ve çiçek bölgesine kekik suyundan yaptığım ilacı veriyorum. Ama bu azot gübresini domatesleri hem köke hem fidenin yapraklarına ve en uç fide her zaman bu uç sürekli büyüyüp yukarı gideceği için buralarına önem veriyorum.
Yapraklarına.
Varsa yaprak altlarında. Diğer bir konu arkadaşlar, şurada göstereyim hemen. Makası alıp da. Eğer fidelerimizde çok uzamış yaprak varsa, örneğin şu yaprak bakın 50 santime aşmış. Bu yaprağı şuradan alıyorum. Bu yaprağı neden aldım? Güç yukarıya gitsin diye. Bu çiçeğini, domatesini besleyene kadar bu uzun yapraklar fidenin gücünü alacaktır. Bu küçükken değil de fide büyüdükçe 70-80 santimden sonra büyük büyük yapraklar yapıyor. O yaprakların en uçlarını kesmem gerekiyor. Kesmesek de olur ama fidemiz biraz daha çabuk yıpramış olur.
Sayın.
Örneğin şurada bir tane yaprak var bakın. Ama ben bunun ucunu kesmişim. Şuradan bir tane daha alacağım. Ve domatesten aşağıda yaprak varsa, hele hele toprağa değiyorsa, toprağa değen yaprakları almamız gerekiyor. Evet Hamide Hanım, şu anlık bu kadar.
Evet.
Videomuzun devamında
Görüşürüz.
görüşürüz.
Evet. Hamide Hanım, teşekkür ederim ya, çay getirdin.
Evet. Ali Bey çok çalışıyorsunuz. Dedim yorgunluk çayı demleye vereyim.
Sağ ol, teşekkür ederim canım. Ben de ilaç hazırladım.
Evet.
Önce bir budama yapacağım, bir de askılarını değiştireceğiz.
Hı hı.
Evet, seramızın içinde. Hamide Hanım, kurabiyeyi de getirmişsin galiba ya.
Evet evet.
Evet, şimdi seramızın içinde kurabiye ile bir çay keyfi yapacağız.
Çay keyfi.
Daha sonra burada çalışacağız. Hem bugün hava yağmurlu, dışta yapacak bir işimiz yok.
Evet.
Hava yağmurluyken fidelerimizin bakımlarını yapalım seranın.
Buradan çay akıyor. Bak sen bu çay soğuk atsak balık geçer mi?
Valla aslında Hamide Hanım balık vardır bunda da, yukarılara çok yağmur yağdı ya.
Çayımız hemen seranın kenarında akıyor.
Evet. Köyümüzün sulama kanalı. Seramızı sıfır. Ama biz damlama sistemi yaptığımız için borularda. Bir de değerli arkadaşlar, domatesleri biz 2-3 aşama diktik. Bunlar bir aylık, hemen hemen 40 güne yaklaşık. Ama şunlar 15 günlük. Bunlar da askıya alınacak. Çünkü hepsini aynı anda dikersek aynı anda gelip geçiyor. Şuraya bir sıra domates, bir sıra biber yeri yapacağız. Şu anda keçilerin ot kurusu var. Neden ilk aşama yapıyoruz? Hatta 3 aşama. Hepsi aynı anda bittiği için, ama böyle yaparsak 11. aylara kadar filan domates yiyebiliyoruz. Tabii havalar soğuk vurmazsa seranın etrafını kapatıyoruz son güzün, ama en son buradaki ekecek olduğumuz domatesleri yiyeceğiz. Evet, şimdi çay vakti. Hamide Hanım çayları da içirdi mi bize, işi devam edeceğiz. Maşallah, maşallah. Çok şiddetli yağmur yağıyor. Bakın seranın içinden o kadar hızlı akıyor.
Ama bir sorunum var. Seramın burasının naylonu delinmiş. Buraya yağmur akıtıyor. Delinen yer de ta burası. Evet, çok şiddetli yağmur yağıyor şu anda seramızın üzerine. Şurada bir tane domatesim var. İnşallah Kurban Bayramı'na yetişir. Kurbanda kurban etiyle beraber yeriz diye düşünüyorum. Ama havalar ısınsa domatesler hemen hızlı büyüyecek ama bu sene sürekli yağış, sürekli yağmur. Maşallah salatalıklarımız da döktü. Evet, çayları koydun galiba Hamide Hanım.
Koydum. Nasıl gidiyor sera işi?
Evet. Sera iyi. İşte ilacımı hazırladım.
Hı hı.
Isırgan otu ilacını. Ondan sonra iplerin bağlama yerlerini değiştireceğim. İlaçlayacağız.
Beratay sen buraya gelemezsin.
Evet, aşağı havuzu mavuzu kaçar bizi, değil mi?
Ha, çayı düşersin çaya.
Evet, kanalda su da çok.
Evet.
Şimdi buraya temizleyelim biz bir ara. Şu yağmurluğa geçiversin. Yağmurluğa geçtikten sonra temizleyelim. Çapı makinesiyle çapılayalım. Biberlerini de dökmeye başlamış Hamide Hanım. Bayramlık biberin.
Hmm, evet.
Orada bir tane domatesin var. O da
Bayramı yetişecek mi?
bayramı yetişecek.
<laughs>
Kurban etiyle beraber yiyeceğiz onu.
Psst, Karatay. Hoş geldin Karatay, hoş geldin.
Geldi mi?
Geldi ayağın yanında. <laughs> Karatay gelmez mi?
Tamam. Evet, kedimiz de geldi ama çaydanlık sıcak Karatay. Sen çaydan nasıl geçtin? Köprüden mi geçtin kızım?
Vallahi işte öbür tarafta.
Hayır, hayır, hayır. Tepsiyi sunma. Evet, kedimiz de geldi. Şöyle tabağı geriye et, orada görünmüyor. Evet. Ama biz çay içiyorduk.
Çirkin kedi.
Rahatsız ettin bizi şimdi sen.
Evet.
Koy buraya. Onu da koy. Ben tutayım, sen kedini tut. Ama elleyemezsin.
Evet. Çirkini. Tatlı çocuğum.
Ne yapacağız bunu? Nasıl içeceksin çayını?
Bakarız öyle aşağıya.
Evet. Şimdi kedi gelince
Bak, bak. Patilerini kapat o zaman. Patilerini kapat.
bizi rahatsız etti. Yani yiyecekleri sunduğu için
Evet, evet. Üstümü de batırıyorsun sen.
böyle elimizde tutacağız.
Üstümü de batırıyorsun sen benim.
Oralarda çamurda yürümüştür o.
Aynen. <laughs> Karatay, Karatay. Seni ben nereden inledim? Ha? Kokumuzdan mı geldin sen bizim?